Merhaba arkadaşlar. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bu yıl Fransa'daki ünlü Cannes Film Festivali sadece sinemaya değil, aşka da sahne oldu. Kırmızı halıda tüm dünyanın gözleri şok edici bir açıklamayla manşetlere çıkan iki sevilen Türk oyuncu Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen'e çevrildi. Çift, nihayet etraflarındaki aşk dedikodularına son verdi. Gecenin en çok konuşulan anı, çiftin kırmızı halıda el ele yürümesiyle başladı. İlk başta birlikte poz vermemeye çalışan ancak bakışları buluştuğunda gülümsemelerini gizleyemeyen çift, fotoğrafçıların ısrarlı soruları karşısında sessiz kaldı. Ancak dakikalar sonra, gazetecilerin yoğun ilgisi arasında Emre Özmen'in "Evet, birlikteyiz" sözleri Cannes'in muhteşem atmosferini anında elektriklendirdi. Aybüke Yılmaz, ilişkilerinin duyurulmasının ardından duygusal bir şekilde, "Artık saklamanın bir anlamı yok. Bunu uzun zamandır hissediyoruz ve çok mutluyuz," dedi. Ünlü oyuncu, aşk gibi güzel bir şeyi saklamanın haksızlık olduğunu belirterek, yeni ilişkisini saklamaya gerek duymadığını belirtti. Çifte yakın kaynaklara göre, Aybüke ve Emre'nin ilişkisi bir film projesi sırasında başladı. Ortak bir arkadaşlarının daveti üzerine tanışan çift, kısa sürede güçlü bir bağ kurdu. Özellikle son aylarda yurt dışında sık sık birlikte görünmeleri dikkat çekmişti, ancak her iki taraf da bunu o zamana kadar gizli tutmayı tercih etmişti. Cannes, aşklarının resmen ilan edildiği yer oldu. Kırmızı halıdaki tutkulu anların ardından çift, festivalin onur yemeğinde yan yana oturdu ve gece boyunca ayrılmaz bir şekilde kaldı. Sosyal medyada paylaşılan fotoğraflarda Aybüke'nin sade ama şık beyaz elbisesi ve Emre'nin klasik siyah smokini büyük beğeni topladı. Hayranları çifte, "Yılın çifti çoktan belli oldu bile. Birlikte çok yakışıyorlar" gibi yorumlarla destek mesajları yağdırdı. Ancak bazı gazeteciler bu aşkın Türk sinemasında yeni bir dönemin habercisi olduğunu iddia ediyor. Hem Yılmaz hem de Özmen, son yıllarda uluslararası projelere odaklanarak Türkiye'yi başarıyla temsil ediyor.
Cannes'taki bu çıkışın, ikilinin kariyerlerinde yeni bir ortak projenin yolunu açabileceği konuşuluyor. Festivalin ardından gazetecilerin "Evlilik planı var mı?" sorusunu tebessümle karşılayan çift, Emre Özmen'in "Şu an çok mutluyuz, her şey zamanla olacak" yanıtını verirken, Aybüke Yılmaz ise "Gönüllerimiz bir, gerisi kadere bağlı" diye karşılık verdi. Gecenin sonunda çiftin Cannes sahilinde el ele yürürken çekilen samimi anları dünya gündemine oturdu. Sosyal medyada milyonlarca beğeni alan görüntüler Cannes'ın en romantik anı olarak nitelendirildi. Güney Fransa'nın Akdeniz kıyısındaki büyüleyici şehir Cannes, bu yıl sinema kadar aşka da odaklanan bir festivale ev sahipliği yaptı. Dünyaca ünlü Cannes Film Festivali'nin kırmızı halısı, iki Türk yıldız Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen'i tarihi bir duyuruyla ağırladı. Uzun S.